Ya karın ya da ben. Kararını ver. Yani ne bekliyordun? İkimizle aynı evde aynı anda yaşamayı mı?
Nesrin haklı. Böyle yaşamaya devam edemem. Bu hem Selda'ya hem de Nesrin'e haksızlık.
Ha. Ne yani, bir fincan kahve yüzünden mi bu kız bu kadar yaygarayı kopardı?
E ne olacak oğlum, Allah'ın cezası kız işte.
Ya şöyle, şimdi Kerim Bey onu çok sevdiği için bu biraz şımarık. Kalk Selda Hanım'a kahve yap deyince bu da başladı, sen kendi işini bana mı yaptırıyorsun demeye, öyle çıldırdı.
Ya Cüneyt, hadi oğlum sen şimdi işinin başına dön. Şimdi bunlar demesinler, ailece oturdular da işi kaytarıyorlar diye. Olur mu? Hadi biz de işimize gidelim. Hadi, hadi çocuğum. Hadi, hadi.
Ulan bu kadınların var ya işine akıl ermiyor yemin ediyorum ha. Gören desin içeride kıyamet kopuyor, gelmiş bana bir fincan kahve diyor. <laughs> Allah'ım ya.
Ay Nesrin, ne yapacağız? Ya bu gidip her şeyi anlatırsa biz mahvoluruz yemin ederim ya.
Vallahi bu saatten sonra hiçbir şeyin önemi yok anne. Ben Kerim'le zaten gereken konuşmayı yaptım. Aldım karşıma, her şeyi söyledim. Bak görürsün. En geç yarına kadar Selda bu evden gidecek.
Kız ne diyorsun sen? Aa,
Hı. Aldım karşıma, ya o ya ben dedim.
o ne dedi?
Vallahi bir şey söylemedi. Ama görürsün. En kısa zamanda bu iş bitecek.
Ya Selda'yı seçerse?
Anne, sen gerçekten Selda'nın beni alt edebileceğini mi zannediyorsun? Ya ben aylardır Kerim'i elde etmek için uğraşıyorum. Artık yolun sonuna geldim. Yani bu saatten sonra İpek gidip Selda'ya bir şeyler söylemiş. Kimin umurunda?
Ya şimdi orada haklısın kızım ama bak şimdi bu İpek de pek tekin bir kız değil ha, söyleyeyim sana. Bu anlamadım ben bunu. Bunun her şeyden bir haberi var. Bu nasıl haberi oluyor ben bunu hiç anlamıyorum Nesrin. Tamam. Şimdi madem sen bu kadar eminsin bu adamın seni alacağını, o zaman git Cüneyt'le konuş, onu buradan uzaklaştır. Yoksa başımız belaya girecek, haberin olsun.
Ya demesi kolay. Ya gidip Kerim'e kolyeden bahsederse? Hadi onu geçtim. Ya akraba olmadığımızı söylerse o zaman ne olacak?
Onu bunu bilmem. Konuşman lazım. Gidip konuşacaksın. Onu buradan uzaklaştıracaksın. Allah Allah. Yok öyle şey. Hem bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk seni çok seviyor. Bu seni korkutmak için yapmış. Bu sana yakın olsun ya. Hani böyle senin yanında olacak. O yüzden seni korkutmuş bu. Bu hiçbir şey yapamaz.
Ya dediğin gibi olmazsa? Ya bu gerizekalı şimdi bir anda öfkelenip Kerim'e gidip her şeyi anlatırsa o zaman ne olacak? Ne yapacağız biz?
Nesrin, ya hep ya hiç. Mecbursun. Bu riski almaya mecburuz. Allah Allah. Hemen zaten fark ettim ya. Bu çocuk çok gururlu bir çocuk kızım. Bunun kolay bir tarafı var. Gidersin buna, ben seni istemiyorum dersin ya. 3-5 kuruş parayla ben seninle yaşayamam dersin. Bu da zavallı üzülür, çeker gider, biter gider işte.
Üf, Bilmiyorum ya.
Ya niye bilmiyorsun? Salak mısın sen? Bilmediğin ne? Allah Allah. Kerim'i ayarlamışsın, daha ne istiyorsun? Kız aklını kullansana. Bak ne güzel hayatımızın sonuna kadar para içinde ulaşacağız ya. Var mı bundan güzeli kızım? Sen ben bu işten nasıl kurtulurum diye düşüneceğine kalkıp beni nasıl şikayet eder mi falan diye düşünüyorsun. Bırak git, hiçbir şey olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.